Ben Ramiz Karaeski.
Bizim zamanımızda delikanlı adam yapacağını sokak ortasında yapardı kardeş.
İşte onlar. Sizin zamandan kimse kalmadı. Hepsini temizledik.
<laughs> Ben kaldım kardeş. Ben kaldım.
Arkadaş, orası jiletin yeri.
Jilet artık yok kardeş. Ben varım.
Kimsin lan sen?
Tanışalım mı?
Asıl mesele insanın ne zaman masumdan canavara geçtiği değil, ne olursa geçtiğidir. Fırtınada ağaçlar nasıl çatırdar bilir misin kardeş?
İstediğimi içerim, istediğimi derim. İstediğimi de vururum. Varsa aranızda buna karşı çıkacak adam, çıksın durdursun.
O zaman git konuş onlara. Ramiz Karaeski emaneti olan bu şehir İstanbul'u geri alacakmış de. De onlara, tamam mı? Nereye gitti bizim İstanbul ha?
Neredeydin dayı? Dışarıda mıydın?
İçerideydim. Mesele ölmek değil. Mesele dost bildiğin, en güvendiğin adamın eliyle ölmekmiş mesele. Der.
Böyle mi oluyor bu?
Ya nefret edeceksin ya seveceksin ya. İkisini birden yapmaya kalkarsan orta yerden çatlarsın. İkiye bölünürsün. Oysa herkes öldürür sevdiğini. Kulak verin bu dediklerime. Kimi bir bakışıyla yapar bunu, kimi dal kavukça sözlerle.